Hepinize merhaba. Ben İbo. yirmi altı video. yirmi altı abone gidiyor. iki bin dört yüz bin görüntülenme. yedi yorum. Yorum. iki yüz dört beğeni. altı paylaşım. Kim paylaştı beni? Bakın bu bu. Çok sıcağa gitmiş. Adamsınız, adamsınız arkadaşlar. Adamsınız, adamsınız, adamsınız. Bu da Shorts'ta galiba, evet. Bu en çok beğenilen Shorts videonuz, inanılmaz. Bu beğeni yirmi beş beğeni sayısı sayısında oluşan ilk Shorts videonuz. Güzel. dört yüz kırk. Arkadaşlar, Baba Pro. Kendim göstereyim. Arkadaşlar, kulaklık aldık. Böyle. Artık oyunlarımı böyle çekeceğim. Böyle. Böyle arkadaşlar. Kulaklık. Her zamanki kulaklık yani. Yani. Arkadaşlar, bu da babaannemin evi yani, benim evim değil. O yüzden hızlı bir maç atalım. Şöyle. Brawl Stars, P U B G, Roblox. P U B G. P U B G oynarken en iyi şey oyun oynamak. Pa oy oyunun adı da P U B G'nin olması. O oyun P U B G olmalı. Bana göre yani P U B G olmalı. P U B G olmalı. Bana göre oyunlar P U B G olmalı. Arkadaşlar, kulaklığımın ucunu görmüşsünüzdür. O yüzden göstermiyorum. Bir ihtimal kulaklık çıkarabilirim yani. Ya da çıkarmayacağım. Çok güzel. Şu ses çok yüksek. Arkadaşlar, kulak alınmasın. Arkadaşlar, V S mi atalım? Yoksa şey mi girelim maça? Arkadaşlar, yemin ederim bakın, yemin yemin. Yemin ediyorumdur. Ee, arkadaşlar lütfen görev yazın, görev yapayım biraz. Sizden gelen. Mesela iki kişi yorum atıyor. İki kişiye selamım olsun kardeşim. Al, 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 al.
Şu an. Arkadaşlar bu kimin hesabı derseniz bu benim yan hesabım. Hiç görmezseniz. O yüzden yan hesabımda oynuyorum. Düşünsenize bundan patlayıp. İmkansız ya. Harbi imkansız ya. Anime seti bir de. Arkadaşlar anime sevenler abone olsun. Çok güzel anime. Yani anime aşağı. Arkadaşlar maçımız kısa mı sürsün uzun mu sürsün tam hesaplayamadığım için hızlı oynayalım. Yeterse süremiz maç. dört dakika oldu bile. Aa arkadaşlar biliyorsunuz mu? Çok güzel bir oyun. Arkadaşlar oynayanlar bilir. Arkadaşlar adımı adımı istiyorsanız benim adım abi abi yazın. dört tane E yazın. Abi de. Bir de G S A L çocuk var. İkisini yazın illa birisi çıkacak. Arkadaşlar sesim geliyorsa like atıp abone olun. Bu maçı kazanırsam abone olun arkadaşlar. Araba yok. Biz neye koşuyoruz? Arkadaşlar. Ben daha niye koşacağımı bilmiyorum ama. Arkadaşlar araba yok ki. Anam araba geliyor. Gel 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 kardeşim. Gel gel. Geldim geldim. beş beş bin kişi birinci olmaya koşuyor derken işte oyunu anlamadım ki ben o yüzden. Yoksa aha dört tur var. Okey okey okey. Sonraki sonraki sonraki. Arabaya ben binmem. Aha önünde ben miyim? Evet önünde benim. Ne oldu? Bas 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 bas. Nasıl? What the fuck? What the fuck? Arkadaşlar altı dakika oldu.
Geldik lan. Geldim anne. Sana hayırdır? Hayırdır? Hayır arkadaşlar, hayır. Hayır ya. Ay benim şansıma ne yapayım ya. Ne güzel benim ben olacaktım. A F K mı? Yok. Dövecektim A F K olsaydı. Döv. Araba sen şaka mısın? Gel gel. Öldü. Bitir onu araba. Bitiremezsen gaysin. Hay senin gibi arabanın var ya ben. Arabaya binmem. Arabaya binmem. Kaç, kaç, kaç. Pisi. What the fuck? Sikerim ben buraya adamı ya. Gördüğünüz gibi. Neyine bakıyorsun? Koş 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 koş. Geldim. Gördüm. Sik. Gel gel gel. Araba geliyor mu? Ne şunları? Aa, benim bir numaram var. sekiz dakika, dokuz dakika hatta.